Herkese merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün siz sevgili kovalar için tarot okuması yapacağım. Bakalım kartlar bizlere, sizler için neler söyleyecek, nasıl öngörülerde bulunacak. Küçük bir duyuruyla başlamak istiyorum. Özel danışmanlık ve astroloji tabanlı tarot eğitimi e-kitabım için beş yüz kırk bir yüz seksen altı doksan bir altmış dokuz numaralı WhatsApp hattından bana ulaşabilirsiniz. Bir tane işaret kartı çekerek başlamak istiyorum. Çok uzatmadan siz sevgili kovalar için. Evet, sizler için almamız gereken, duymamız gereken mesaj ne? Karma. Dönüp dolaşıp aynı şeyleri farklı insanlarla yaşıyorsan dersi almamışsın demektir. Muhtaçlara iyiliklerde bulun ve sana sebepsiz kötü davrananları içinden affet. Helalleş. Bu konu düşünden, düşündüğünden daha derin arınmaya niyet et. Bu mesaj sizler için de hayatınıza göre yorumlayın. Evet, genel enerjilere niyeten bir kart çekmek istiyorum. Bakalım bu süreçte genel enerjiler ne şekilde olacak siz sevgili kovalar için. Genel enerjiler dedim ve ölüm kartı geldi. Bitişler, sonlanmalar var. Bu iş, kariyer, ilişki, evlilik, her şey olabilir. Dostluk. Burada bitişler, sonlanmalar var. Yani hayatınızda size yük olan, sizin tarafınızdan verilen emekle sürdürülen, sadece sorum, sorumluluğu sizin aldığınız durum ya da durumlar son bulacak. Peki bu tam olarak neyle ilgili? İş, aşk, kariyer, para. Özellikle de daha önce ilişkisinde, evliliğinde birden fazla kez şans veren, birden fazla kez e, fırsat veren arkadaşlar. Bu dönemde diyorsunuz ki artık bu ilişki, bu evlilik benim için bir yük olmaya başladı. Çünkü ben artık sorumluluğu almaktan bıktım, yoruldum. Çok şans verdim, çok fırsat verdim ama sen hiçbirini hak etmedin. Tam olarak bu arkadaşlar. Burada böyle bir durum var. Sizi üzen, yoran durumlar bu dönemde bitiyor. Evet, karıştıralım kartlarımızı tekrardan. Sevgili kovalar, sizlerle ilgili neyi bilmeliyiz, neyi öğrenmeliyiz, neyi duymalıyız? Kupa kralı, tılsım altılısı, büyücü kartı, adalet, iki kart geldi, değnek onlusu, kupa yedilisi, değnek prensi ve tılsım yedilisi. Şuraya bir kart daha çekmek istiyorum.
Kılıç Prensi. Sevgili kovalar, burada haksızlığa uğradığınız bir konuyla ilgili karşı tarafın bir uzlaşma teklifiyle karşı karşıya kalacaksınız. Özellikle de haksız yere işten çıkarılanlar ya da hak ettiği tazminatı almayanlar veya uzun zamandır bir mobbing sürecinde bir hukuksal süreç içerisine girmek isteyen ya da hukuksal süreç içerisinde olan arkadaşlar. Karşı taraftan size bir uzlaşı için adım gelecek. Bir iletişim kurma, bir orta yolu bulma. Bu teklif sizin kafanızı karıştırabilir, kabul edip etmeme konusunda. Ama Tılsım Yedilisi diyor ki burada, bakın adalet kartı üzerine gelmiş. Eğer bir hukuksal süreç içerisine girmemişseniz bu teklifi düşünebiliyor, düşünebilirsiniz, kafanız karışık olsa da. Ama eğer bir hukuksal süreç içerisindeyseniz arkadaşlar, sanki burada şöyle bir düşünceniz var. Zaten bu süreç içerisindeyim, hakkım olanı alacağım. Karşı tarafın bana sunduğu teklif benim hakkım değil. Bu yüzden de kafam karışık. Ne yapacağımı bilmiyorum. Ve bu süreç biraz uzun sürecek. Mahkeme sürecindeyseniz bu yüzden de biraz kafanız karışık olabilir. Hani örnek veriyorum. Ya ben biraz az alayım ama para bir an önce elime geçsin ya da haksızlığım karşılansın gibi. Böyle bir ikilemleriniz olacaksın. Ama Kılıç Prensi diyor ki yani korkmayacaksınız bu kişilere karşı. Meydan okuyacaksınız. Şöyle bir kart çekelim. Bakın bir düşünme süreci içerisindesiniz. Peki bu karara evet mi hayır mı diyeceksiniz kartlar öngörüsünde. Azize kartı biraz zamana bırakacaksınız bu teklifi. Hemen cevap vermeyeceksiniz. Ve güç kartı diyor ki güçlü taraf siz olduğunuz için karşı tarafı biraz bekleteceksiniz. Hatta şöyle söyleyebilirim ki arkadaşlar, karşı taraftan size bir ikinci teklif de gelebilir. Hani ilk teklif kafanızı karıştırıyordur. Bu benim hakkım değil. Özellikle de böyle bir hukuksal süreç içerisine girmek isteyen arkadaşlar, burada daha çok hissiyatım o yönde. Yani size bir teklif sunuluyor, sizin kafanız biraz karışık. E, bu benim hak ettiğim değil diyorsunuz. Bir bekleme sürecini alacaksınız. Karşı taraftan size bir ikinci teklif gelecek. Tekrar bir uzlaşı isteği gelecek. Ve siz bu sefer de diyorsunuz ki artık güçlü benim ve kabul edeceğim. Enerjisi içerisine gireceksiniz. Asılan adam, ay kartı, kule kart. Bakın kule kartı geldi. Ölüm kartı da gelmişti genel enerjilerde.
Tılsım ası, aşıklar, tılsım onlusu aile kartıdır ve tılsım dörtlüsü. Özellikle de genel enerjilerdeki kartla uyumlanan arkadaşlar burası bir nevi sizler için geldi de diyebilirim. Bakın burada evliliğinizde böyle çatırdamalar, yıkımlar var. Karşı taraf size adım atıyor, hatta adımlar atıyor ama diyorsunuz ki artık bu evliliğin bir son olacağından şüphelerim var. Çünkü ben değiştim, ben akıllandım. Artık korkmuyorum. Beklemek yerine bu evlilik dağılır mı, bu ilişki dağılır mı diye beklemek yerine kendi değerimin farkındayım, değiştim ve kendi hayatıma gitmek istiyorum. Yeni başlangıçlar yapmak istiyorum, yıkmak istiyorum. Bakın burada böyle bir yıkım kararınız var ama bu bir anda verdiğiniz bir karar değil. Bu artık birikmişliklerin verdiği bir karar. Çünkü ay kartı bazı sırları da temsil eder. Yani bu kişi sizi üzmüş olabilir. Özellikle de üçüncü kişi enerjileriyle. Bir şey ortaya çıkmıştır. Artık bardağı taşıran son damla olmuştur. Şuraya bir kart daha çekelim. Karşı taraf egoist bir insan olabilir. Hatasını şimdiye kadar hiç kabullenmemiştir. Kabul etmemiştir. Bu da artık sizi bir bıkkınlık derecesine de getirmiş olabilir. Sürekli kibirli bir insan da olabilir arkadaşlar. Çünkü burada kişi artık biraz kendisini törpülemesi gerektiğinin farkında. Bu kişiye şans vermişsiniz ama hiçbirinin kıymetini bilmemiş. Bu sefer kişi sizi kaybedeceğini anlayınca kendisi hata geçiyor. Ama bu sefer siz kararınızı veriyorsunuz arkadaşlar. Ölüm kartı. Sen ne yaparsan yap bu yolun dönüşü yok dediğiniz bir enerji var. Çünkü dediğim gibi bu kişiye çok şans vermişsiniz, çok fırsat vermişsiniz ama kibrinden, egosundan kendi hatasını dahi kabul etmemiş ki siz ne zaman kendinizi geri plana çektiniz, artık kendi değerimin, kendi bilincimin farkındayım dediğiniz an kişinin böyle bir kaybetme korkusu oluşmuş ve o size gelmeye başlamış ama burada diyorsunuz ki artık çok geç. Genel enerjilere niyeten üç kart çekmek istiyorum. Mahkeme, değnek sekizlisi ve tılsım dokuzlusu. Kendinizle yüzleşebilirsiniz. Kendi iç dünyanıza dönebilirsiniz. Eksilerinizi, artılarınızı artık bunları dair bir muhakeme edebilirsiniz. Beklediğiniz haberler gelebilir. Özellikle de iş, parayla ilgili gelişmeler var. Güzel haberler olacak. Çünkü böyle sevinçleriniz var. Hatta böyle maddi manevi bolluk, bir bollukta bir enerji olacak sizler için. Dediğim gibi dönüşümler, değişimler var. Hayatınızda köklü değişimler de olacak. Tabii ki de hepsi hepiniz için değil, bir kısmınız için. Ama genel enerjilerde güzel sevgili kovalar. Okumam bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bir dahaki videomda görüşmek dileğiyle.